Merhaba arkadaşlarım. Güzel romantik bir video izlemek istiyor musunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım hepsini beğenirsiniz kanalımızdaki videoların arkadaşlarım. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz acaba? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.